Gülüş tasarımı son yıllarda sıkça duyduğumuz bir kavram. Peki nedir? Kimlere ve nasıl uygulanır? Estetik diş hekimi Abdulkadir Narin'e sorup öğreneceğiz efendim. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Doğru söyledim değil mi? Gülüş estetiği mi diye mi tanımlanıyor aslında?
Gülüş estetiği diye tanımlanıyor, gülüş tasarımı diye tanımlanıyor.
Hı hı.
Aslında yüzde olan bizim güzellik diye tanımladığımız bir ahengin gülüşlerdeki vurgulanışının hastaya yönelik tasarım olarak yapılmasının ifadesi.
Hı hı. Ama sadece böyle bir rahatsızlığı olan insanlardan bahsetmiyoruz. Tamamen atıyorum kendi gülüşünden çok hoşlanmayan insanlar için de bir başkasının gülüşünü çok beğenen bir insan için de yapılan bir tasarım herhalde büyük bir ihtimalle.
Tabii ki. Hı hı. Yani bazen çok küçük dokunuşlarla gülüşü o ışıltılı haline kavuşturmak mümkün olabiliyor. Gülüş tasarımı sadece dişlerin üzerine yapılacak restorasyonlar demek değil. Oradaki ahengi geliştirmeye yönelik olarak yapılacak bütün uygulamaların hepsinin total ismi.
Hı hı.
Aslında sanatsal bir süreç. Yani bu tasarım kelimesi de zaten burada bunu vurguluyor. Gülüş tasarımı esnasında temel hedeflediğimiz şey özellikle o ışıltılı durumun birazcık daha vurgulanması, içimizdeki enerjinin, gülüşümüze yansıyan o enerjinin birazcık daha vurgulanması.
Benim hiç duymadığım bir şey var. Böyle basında çok gördüğüm kök hücre tedavisiyle bir tedavi uygulanıyor galiba.
Hı hı. Evet.
Nasıl?
Şimdi kök hücre, yani diş hekimliğine yönelik yapılan uygulamalarda birden fazla o uygulama şekli var.
Evet.
Bizim burada yani çalışmayla ilgili bahsetmek istiyorsunuz galiba.
Evet.
Yani orada yaptığımız şey aslında dişin çürüğünün gelişim aşamasında oluşan mineralleri taklit ederek iyileştirilmesini sağlamak. Yani bir çürük oluşumunu sentetik materyallerle bir dolgu yapıyoruz. Mesela çürük olduğu zaman ne yapıyoruz?
Evet.
Üzerine dolgu yapıyoruz. Orada kullandığımız sentetik materyaller var ya da daha eski farklı türlü materyaller var, seramikler var vesaire. Bunun yerine gelişim aşamasında minenin oluşmasını sağlayan proteinleri kullanarak oradaki defekti, yarayı iyileştirmeye yönelik bir uygulama. Bunun dışında kök hücreyle ilgili olarak yaptığımız en önemli şey diş kayıplarında kaybettiğimiz dişin kök hücrelerini kullanarak orada diş etinde bir kayıp yaşamamızı engelleyecek şekilde o dişi telafi etmeye yönelik çalışmalar var. Bunlar aynı zamanda bizim implant tedavilerimizi de kolaylaştıran, implant tedavisi esnasında diş etinin pembe kısmını, pembe kısmındaki ahenginin devamlılığını sağlamada çok çok önemli bir yöntem.
Peki bir günde implant diyorsunuz. Nasıl yapılıyor?
Efendim, bir günde implant kavramı aslında İngilizceden Türkçe'ye bizim doğrudan tercüme ettiğimiz bir kavram. One day, same day implant, one day implant şeklinde bir günde implant Diş kayıplarında dişsiz kalmamızı engelleyen, yani hayal edin, Allah korusun, sizin harika bir gülüşünüz var. Dişle ilgili de oldukça tecrübelisiniz biliyorum ama bir dişin ön bölgede eksik kalması, yani hani
Mesleki olarak beni çok zorlayacak bir şey. Benim öyle bir şeyim yok.
mümkün olacak bir şey değil. Evet.
Evet, bir saat bile benim için olamaz.
Yani burada tabii bu yöntemle bir nedenle bir diş kaybı yaşayan ve gülüşünde bu diş eksikliğiyle yaşayamayacak olan bireyin o dişini aynı gün yerine koymamızı sağlayan, yani implantla beraber aynı gün dişin takılmasını sağlayan bir yöntem. Çok da yeni bir yöntem değil. Aslında klinik uygulamaları 20 seneden fazladır yapıla gelen bir uygulama ama bu prosedürlerin protokollere dönüşmesi ve daha güvenli bir şekilde yapılması son 10 senedir dünyada yapıla gelen, bizim de bendenizin de yaklaşık 7-8 senedir uyguladığı bir yöntem. Hem implantın dizaynı ile ilgili, implantın kemikle ilgili stabilitesini sağlayacak yöntemlerle ilgili gelişmeler, hem de az önce bahsettiğimiz bu kök hücreyle ilgili, iyileşmeyi hızlandıracak faktörlerin kullanması ile ilgili yöntemlerle başvuran hastaların %90'ında aynı gün implantla beraber üzerine dişini koymamız artık mümkün. Çok güvenli bir yöntem. Biz de bunu kliniğimizde uyguluyoruz yani.
Tek bir diş için değil ama mesela kaç diş lazımsa?
Hayır, tek bir diş için de uygulanabilen ya da yan yana 2-3 diş için, birbirinden bağımsız dişler için ya da bütün ağız için uygulanabilen bir yöntem.
Hı hı.
Yani hiç dişi yoksa hastanın tabii ki yapılacak bir hazırlıkla aynı gün sabit dişleriyle beraber üzerine implantlarıyla beraber sabit dişlerini taktığımız bir tedavi seçeneği oluşturabiliyoruz. Bu bir günde implantla ilgili kastedilen temel mantık da bu.
Peki mesela diş etlerini böyle kestirdim diye bir tabir var.
Evet,
Nedir o işlem? Yine o da gülüş tasarımı ile ilgili yapılan işlerden bir tanesi.
alakalı. Ya siz de güzellikle ilgilenen, güzelliğe önem veren ve güzelliğin ne olduğuna dair muhakkak sorular soran bir insansınız diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Gülüş de güzelliği artırmak sadece dişlerin beyaz bir ışıltıya kavuşmasını sağlamak değil. Dudakların, diş etlerinin, bunlarla beraber dişlerin, sonra yüzün genelinin kendi içinde o bize hani güzellik olarak gelen ahengi görmek bizim aradığımız bir şey.
Hı.
Diş etlerinde bazen buna engel belli durumlar oluşuyor. Çok genel tabiriyle bazı insanların diş etleri daha fazla gözüküyor. Bazen diş etlerinde belli düzensizlikler oluyor. Bunları artık Düzeltmek gülüş tasarımının vazgeçilmez bir parçası. Yani bir gülüş tasarımı esnasında diş etlerini göz ardı ederek, diş etlerine bir müdahale yapmadan bu işi yapmamız söz konusu değil. Muhakkak diş etlerine küçük dokunuşlar, bazen daha ileri dokunuşlar yapmak gerekli olabiliyor. Diş etlerinin fazla gözüktüğü durumlarda sadece diş etlerine değil, dudağa yapılan belli uygulamalarla diş etlerinin daha az gözükmesi sağlanabiliyor. Gülüş tasarımında diş etlerine pembe estetiğe yönelik olarak yaptığımız müdahaleler vakaların büyük kısmını oluşturuyor. Çünkü bize başvuran vakalarda dişlerdeki küçük çapraşıklığı düzeltmeye yönelik yapılacak olan müdahalelerde muhakkak o küçük çapraşıklıkların diş etlerine yansıyan kısımları da olmuş oluyor. Yani sadece diş etlerini düzeltmek değil, dişleri düzeltmek değil, diş etlerine de bu tür küçük müdahalelerde bulunmak gerekli olabiliyor.
Peki son sorum şu olsun. Pahalı mıdır efendim gülüş tasarımı?
Ya şimdi aslında gülüş tasarımı işlemleri bence pahalı işlemler değil. Burada aslında hakikaten sanatsal bir süreç söz konusu. Bu sanatsal süreci ve tasarımı hazırlayabilmek bir ekip işi oluyor ve bu ekibi aynı hayali paylaşan, aynı rafine müdahale yeteneğine sahip insanlardan oluşturmak hakikaten ekonomik olarak hastanın desteklemesi gereken bir durumu oluşturuyor. Yani burada da çalışmak tek başına biz de ben de ekibimle beraber gülüş tasarımına yönelik yaptığımız müdahalelerde hakikaten ve hakikaten o rafine durumu yakalamaya yönelik aynı hayali paylaşan insanlarla çalışmak ve onların bunları yapmasını sağlamak muhakkak hastanın desteklemesi gereken bir durumu oluşturuyor.
Doğru insanlarla çalışmak lazım.
Bu şekilde bakıyoruz. Marifet iltifata tabidir tabiri aslında yıllar sonra çok hakikaten içimde hissettiğim, ne demek istediğini hissettiğim bir kavram, yani bizim meslek için gerçekten ve gerçekten bir şeyleri anlatıyor.
Sizin meslek için en doğru kavramlardan bir tanesi, doğru.
Yurt dışında baktığınız zaman bizim ülkemizle kıyaslandığında yurt dışında bu tür süreçler çok daha maliyetli olarak hallediliyor.
Yurt dışından Türkiye'ye gelindiğini biliyorum, duyuyorum.
Evet, bununla ilgili olarak.
Doğru.
Bu gülüş tasarımı ile ilgili olarak önemli bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi de gülüşün tasarlanması esnasında bir kişisel durum söz konusu. Aslında 7/24 hayatınızı etkileyecek, her gülümsediğinizde, her aynaya baktığınızda sizin bir parçanız olacak bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunun tasarlanma sürecinden bahsediyoruz. Peki bu tasarlanma sürecinde gelen bireyin o biricik kendine has durumuyla bizim bu genel olarak kabul eden güzelliğe dair kavramın buluşmasını nasıl sağlıyoruz? Bu bence gülüş tasarımında en önemli konulardan bir tanesi.
Çok çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz cevaplarınız için sorularımıza.
Eyvallah.